Merhabalar. Bugün kalp sağlığı hakkında konuşacağım. Malum Ramazan ayındayız. Ramazan'da oruç tutanlar bilirler. Bir alışma süreci oluyor Ramazan'a. 3-4 gün gerçekten bir alışkanlıklarımız, aslında alışmaya çalıştığımız şey alışkanlıklarımızdan arınmak. Yoksa çok iftarda ve sahurda dengeli ve yeterli beslenmek, sıvı almak, su içmek koşuluyla 10-12 saatlik açlıklar çok rahatlıkla tolere edilebilecek açlıklar aslında. Ama alışkanlıklarımız bizi daha çok etkiliyor. Yani işte o sabahleyin uyanmak için içtiğimiz kahve, işler yaparken çay içmek gibi, misafirlerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla birlikte olduğumuzda sohbeti tatlandıran işte o küçük atıştırmalıklar falan. Aslında Ramazan'da en çok bizi etkileyen galiba bu günlük rutin hale gelen ve hiç farkında olmadan yaşamımızın vazgeçilmezi haline gelen bir takım yeme içme faaliyetlerinden uzaklaşmak en çok zorluyor. Onun dışında aç kalmak, susuz kalmak aslında çok da etkilemiyor. Çünkü buna çok hızlı bir şekilde adapte oluyor bütün sistem. Çünkü yıllardır oruç tutmak farklı din ve kültürlerde olan bir ibadet şekli. Biz bunu Ramazan'da belli kurallar içerisinde yapıyoruz ama diğer semavi dinlerin de oruçları var. Başka inançların da oruçları var. Farklı konseptlerde icra ediliyor bu oruçlar ama kavram olarak oruç tutmak sadece Müslümanlara has bir ibadette değil ama Müslümanların tuttuğu oruç çünkü kendi kuralları var. Bu kuralların da işte biliyorsunuz sabah fecrinden akşam güneş batıncaya kadar herhangi bir yeme içme eyleminde bulunmamak, bir takım diğer kurallara uygun bir şekilde bir zaman dilimini geçirmek. Oruç tutmanın Sağlığı etkileyip etkilemediği bir merak konusu olmuş. Çünkü bilim insanları merak ederler. Bilim kuramsal ve deneysel bir alandır. Ve oruç tutmak da çok önemli bir önemli sayıda insanı etkileyen bir durum olduğu için sağlığın bundan etkilenip etkilenmediğini de bilim insanları merak etmişler. Hala da ediyorlar. Bu konuda yapılan belki çeyrek asırdır çok sayıda klinik çalışma söz konusu. Bunlar gerek toplum bazlı verilere dayanan çalışmalar, klinik çalışmalar, deneysel çalışmalar, in vitro çalışmalar, tüm bu gruplarda yapılan çalışmalar var ve sağlıklı bireylerde oruç tutmanın sağlığı bozmadığı, tam tersine sağlığa olumlu katkıda bulunduğu gösterilmiş. Örneğin ben bir kardiyolog olarak kalp ve damar hastalıkları boyutuyla söyleyebilirim ki oruç tutmak <clears throat> kalp ve damar hastalıklarının oruç sırasındaki kalp krizi sıklığı, kalp krizi geçirme potansiyeli, tansiyon ve ritim bozukluklarına yakalanma riski oruç sırasında daha da azalıyor. Burada gün içerisinde fazla yemek yemenin yarattığı şeker dengesizlikleri, tuzlu beslenmenin yarattığı tansiyon atakları, gün içerisinde içilen sigaraların tetiklediği nikotin bazlı bir takım olumsuzluklar, kanın pıhtılaşma özelliklerinin oruç tutanlarda daha azaldığının bir takım parametrelerle tespit edilmesi, kan yağlarının azalması, şekerin daha, insülinin özellikle daha regüle olması, kan basıncının daha normal seyretmesi gibi parametreler oruç tutan insanlarda hep tespit edilmiş. Dolayısıyla oruç tutmak kalp ve damar sağlığını olumsuz etkilemiyor, tam tersine katkıda bulunuyor. Sonuçta bir ibadet amaçlı olmayan ama aralıklı oruç tutma dediğimiz bir beslenme biçiminin de <clears throat> sağlığa olumlu etki yaptığı, hücre ölümünü ve yaşlanmasını azalttığı, antioksidan kapasiteyi artırdığını, hücrenin metabolizmasını, hücre metabolizmasını olumlu etkilediği ile alakalı pek çok sayıda klinik çalışma olduğunu da hatırlarsak, aslında oruç tutmakta bir aralıklı, uzun aralıklı beslenmenin bir formu olarak görülebilir. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir tereddüt içerisinde olmaya gerek yok.